Bence bu doğru bir tavsiye. Benim bu konudaki bakış açım çok taraflı. Hani ben bilgisayar mühendisiyim. Ama yani sadece kendi benim bakış açımdan da değil, genel olarak dünyanın birçok bilimin gittiği yer daha fazla işlemsel kısmının arttırılması. Yani demek istediğim şu, işte işlemsel biyoloji var, işlemsel fizik var, işlemsel kimya var, işte işlemsel malzeme mühendisliği var, işlemsel psikoloji, sosyoloji bile var. Artık her bilimin, her alanın, her mühendisliğin neredeyse bir de işlemsel olan hali var. Ve birçok kişi işte çok önemli fizik araştırmacıları çok iyi kod yazıyor, çok iyi veri analitiği yapabiliyor. Bunun altı, çünkü yani gitgide bilgisayarlarla eskiden çok daha yavaş yaptığınız bir şey ya da çok başkalarına yaptırmak zorunda kaldığınız bazı analizleri kendi kendinize ve daha hızlı yapabiliyorsunuz. Onun için bunu bilmek, yani bunun en azından mantığını bilmek, nasıl yapıldığını anlamak uzun vadede hangi alanda olursanız olun işinize yarayacağını ben düşünüyorum. Bence doğru bir tavsiye. Benim bugüne kadar okuduğum okullarda, yani Sabancı Üniversitesi'nde lisans eğitimimi aldım. Bir yazılım mühendisliği bölümü yoktu. Bilgisayar bilimi ve mühendisliği programın adı. Brown'da doktorama başladım. Brown'da ise bir ayrım vardı. Bildiğim kadarıyla bir mühendislik fakültesinin içinde bilgisayar mühendisliği vardı. Ben bilgisayar bilimi fakültesindeydim. Orada bilgisayar bilimi bölümü vardı. Ya şu temel çok da aslında dediğim gibi birçok okulda çok bir temel, birçok okulda bir farkı yok bunun. Ama fark olan okullardaki temel bakış açısı şu oluyor genelde. Bilgisayar mühendisliği denen alan daha elektrik elektroniğe yakın ya da daha fazla donanım yapmak isteyenlerin okuduğu bir alan oluyor. Biraz daha fazla işte laboratuvara giriyorsunuz. Biraz daha fazla devrelere vesaire bakıyorsunuz ya da o tarz dersler alıyorsunuz. Yazılım mühendisliğinde ise çok daha fazla yazılım kısmına odaklanılıyor. Donanım hiç öğrenmeyebilirsiniz ya da size kalmış. Donanım dersleri alıp almamak genelde size bırakılıyor. Bence temel fark eğitim açısından bu. Alanda ise yani tamamıyla size kalmış. Kariyerinize başladıktan sonra çalıştığınız şirketin alanına göre ne öğrenmeniz gerekiyorsa aslında biraz işte öğreniyorsunuz bir kısmını. İşte bazıları daha donanım odaklı yine ağırlıklı şeylerle çalışıyor. Bazıları sırf yazılımda çalışıyor. Yazılımın da yine bir sürü çeşidi var. İşte yapay zeka çalışan var, makine öğrenimi çalışan var. İşte information retrieval dediğimiz arama motorlarını konularında çalışan var. Data analizi, veri analitiği alanlarında çalışanlar var. Yani çok mantıklı bir ayrım olarak görmüyorum ben. Dediğim gibi yani bu çok yüzeysel bir ayrım bence. Ne çalışacağınız, neye ilgi duyduğunuz, iş hayatında ne yapacağınız aldığınız derslerde, sizin ilgi alanlarınızda gizli bence. Bölüm isminde değil.
Türkiye'de bu sektörün ne kadar büyük veya ne kadar küçük olduğunu benim cahilliğim açıkçası. Çok fazla bilmiyorum. Ben okul hayatından sonra doğrudan Amerika doktora yapmaya geldim ve hiç Türkiye'de çalışmadım. Ondan Türkiye'deki sektörle çok haşır neşir değilim açıkçası. Haşır neşir olduğum nokta şu, bir 3-3,5 yıldır Kesişen Yollar diye bir derneğin başkanlığını yapıyorum ve burada Türkiye'deki öğrencilerle çalışıyoruz. O öğrenciler vesilesiyle Türkiye'deki sektör hakkında biraz bilgi edindim. Bu bağlamda Türkiye'deki sektörün yani ne kadar önem veriliyor, ne kadar iyi durumda veya değil, yanlış ezbere bir şey söylemek istemem ama bildiğim kadarıyla, dışarıdan gördüğüm kadarıyla Türkiye'de de bu alanın önemine kavranmış ve bu alana gitgide artıyor. Bu alana ilgi gitgide artıyor. Bildiğim kadarıyla yeni Milli Eğitim Bakanlığı veya Maliye Bakanlığı'nın da bir kampanyası var ya da bir eğitim programı var. İçeriğini çok bilmiyorum açıkçası. İncelemeye çalıştım ama kayıt olmadan giremiyordunuz siteye. Onun için uygulamada ufak problemler olduğunu düşünüyorum ama bence bu tarz şeylerde fikir önemli. Yani bu fikrin ortaya atılması, üzerinde konuşulması bile bence çok önemli. Yani fikrin olduğunu, niyetin olduğunu görüyorum. Bence bu olumlu bir şey, güzel bir şey. Yani bizim sektör aslında her sektörle ilişkili. Gerçekten her sektörle ilişkili. İlk soruda da biraz bahsettim. Bugün her sektörün işlemsel versiyonu var. Ve yani işte atıyorum matematikçi bile, çok kağıt kalem bilim, temel bilimde çalışanlar bile işte bir şekilde yazılıma katkı sağlıyorlar ya yazılım kullanıyorlar. Yani bugün siz de biliyorsunuz günlük hayatınızda şu kapıdan çıkıp işte akşam eve geri geldiğiniz kadar yani teknoloji kullanmadığınız, ne yaparsanız yapın teknolojiden fayda almayan bir dünyada bir sektör yok. Yani o yüzden artık yazılımın olmadığı, dokunmadığı, değiştirmediği sektörler neredeyse dediğim gibi bence hiç yok. Bazı sektörlerde daha yavaş oluyor bu değişim. Bazılarında çok daha hızlı oluyor. Yani yavaş olanlarda bence uzun, yani orta vadede, uzun vadede bunu yakalayacak. Bu konuda belki de benim gözümde tek istisna ya da en büyük istisnalardan biri eğitim sektörünün kendisi. Ben eğitimin hiçbir zaman full online olacağına veya işte çok teknolojinin ana planda olacağına inananlardan değilim. Ben eğitimde hala en önemli faktörün öğretmen öğrenci ya da işte üniversite hocası öğrenci ilişkisi olduğunu, yani insan ilişkisi olduğuna inanıyorum. Ben hala işte öğretmenlerin mutluluğunun, öğretim görevlilerinin, üyelerinin mutluluğunun birçok teknolojik kaynaktan daha önemli olduğunu düşünüyorum eğitim kalitesi için. Bu yüzden, yani çünkü bence eğitim bilişsel olduğu kadar duygusal da bir süreç ve duygusal olarak insanlar kendilerine ait hissetmeleri için, bağ kurabilmeleri için teknoloji bence yeterli olmuyor.
Eğer benim öngörüm doğru çıkarsa belki de hani yani bu şey demek değil ama teknoloji eğitimde kullanılamaz demek değil. Tabii ki kullanılıyor. Ama benim mesela oradaki öngörüm, demek istediğim aslında şu. Hani herkes bir gün gelecek, işte hiç okullar olmayacak, herkes online olacak gibi düşünenler var. Ben ona katılmıyorum. Ama diğer birçok alanda değiştireceğini, dönüştüreceğini, zaten dönüştürdüğünü düşünüyorum. Yani buna baktığınızda işte çok hızlı büyüyen şirketlere bakın dünyada, hangi alanda olursa olsun. Ya da başarısız olan, son yıllarda batan şirketlere bakın. Amerika'da mesela retail denen alanda dünya devi olan, işte 10-15 yıl öncesine kadar batması düşünülemeyen şirketler batıyor. Geri dönüp tarihlerine baktığınızda mesela işte bilişime çok geç kalmaları ya da biraz geç kalmaları bazı durumlarda bunun sebebi. Demek istediğim yani bu olmadığı sektör yok benim gözümde. Bizim sektörde en azından ben Bay Area'da, Silikon Vadisi'nde yaşıyorum. Buradaki bütün şirketlerde staj mülakat süreci aslında yani tam zamanlı iş mülakat sürecinden çok da farklı ilerlemiyor. Ve bunun çok kısa bir cevabı aslında yok. Az önce bahsetmiştim. Başkanlığı yaptığım dernekte DevPaths diye, Developer Paths'ten geliyor bir programımız var. Ve burada biz aslında 14-15 hafta boyunca öğrencileri bu staj mülakatlarına nasıl hazırlanacakları üzerine eğitim veriyoruz. Bu mülakatlara hazırlamaya çalışıyoruz. Yani hani böyle bir dakikalık versiyonu cevabını vermeye çalışacağım şimdi ama dediğim gibi yani hani çok da basite indirgemek istemem. Bu bir süreç. Bunun farklı yolları var. Ama yani çok 2-3 dakika indirirsek işte başvuruyorsunuz. Şirketlerden eğer size işe alım sorumlusu dediğimiz, recruiter dediğimiz işe alım sorumluları sizin özgeçmişinize ilgi duyarsa sizinle ilk bir telefon görüşmesi ayarlıyorlar. Burada işte özgeçmişinizi hazırlarken dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bu da işte başlı başına bir saatlik ders konusu ama en temel şeyler yani malum hataları yapmamak, çok bilinen hataları yapmamak. Bizim sektör açısından bence çok veri odaklı bir özgeçmiş hazırlamak. Yani şu projede çok başarılı olduğum gibi değil de işte şu kadar memnuniyet oranı vardı, şu kadar arttırdık gibi hani veri odaklı bakabildiğinizi bence özgeçmişinizden başlayarak gösterebilmek. Ya da en kolay yolu şirket içinden bir referans bulmak. Eğer bu aşamayı geçerseniz, özgeçmiş elemesini geçerseniz sizinle bir telefon görüşmesi ayarlanıyor. Burada şirketle alakalı 2-3 soru soruluyor size. İşte neden çalışmak istiyorsunuz? Ara ödevinizi yaptınız mı? Şirketin ne alanda çalıştığını biliyor musunuz? Anlıyor musunuz'a yönelik oluyor genelde bu sorular. Ondan sonra teknik işte 1-2 tane telefon görüşmesi ayarlanıyor. Burada bizim alanda doğrudan çok alanın derslerinde giriş değil de işte veri yapıları, algoritmalar gibi derslerde öğretilen konularda sorular sorulur genelde. Bir iki problem sorusu ve siz mülakat yapan kişiyle beraber o soruyu çözersiniz. Buradaki performansınıza göre bir ikinci aşama daha olur genelde. O işte on-site dediğimiz bazı staj olduğu için bazı şirketler daha kısaltılmış yapıyor. Bazıları full yapıyor. Eskiden gidiyordunuz işte uçakla sizi ağırlıyorlar. Bir gün konukları oluyorsunuz o şirketin. Bugünlerde onu da online yapılıyor. İşte o daha uzun sorular soruluyor. Biraz daha sizi daha derin tanımaya çalışılıyor. Eğer bu on-site aşamasında da başarılı olursanız genelde teklif yapılıyor.
Staj mülakat süreci böyle. Dediğim gibi yani bu mülakatlarda neler yapılmalı, nasıl hazırlanmalı, nelere dikkat edilmeli, bu bence bir 10-15 haftalık eğitim konusu. Şimdi bu konu aslında benim doğrudan yani bildiğim ya da uzmanı olduğum bir alan değil. Ben yazılımcıyım. Ama tabii biz de ister istemez işte UX designer dediğimiz kişilerle, işte kullanıcı arayüzü dizayn eden, bu işe odaklanan kişilerle çalışıyoruz. Şimdi burada bence bir iki şey var. Birincisi Enterprise Software denen yani ürünü yazan, yazılım türünü yazan şirketlerle son kullanıcıya hitap eden şirketlerin bu olaya bakışı bence birbirinden çok farklı. Ben şimdi kariyerime Oracle'da başladım. Sonra Google'da çalıştım, Palantir'de çalıştım. Şimdi Quip diye bir firmada çalışıyorum. Oracle direkt Enterprise Software yazan bir şirket olduğu için mesela ben ilk orada işe başladığımda ya bunu ürünleri nasıl kullanıyor insanlar, ne kadar kötü değil mi, ne kadar hani içgüdülerine ters değil mi, nasıl dizayn edilmiş diyordum. O zamanlar tabii çok da naiftim. Kariyerimin başındaydım. Sonradan ama fark ettim ki mesela bu Enterprise Software için çok da olası, çok hani genel bir durum. Hatta orada tam tersi bu bir sektör de oluşturmuş. İşte o ürünü yani o ürünü nasıl kullanacağınızın dersi satılıyor. İşte bir hafta gidiyorsunuz Oracle Üniversitesi'ne. Oracle Üniversitesi diye birimi var Oracle'ın. İşte 5000, 6000, 7000 dolar neyse veriyorsunuz. Size o ürünü nasıl kullanacağınızı öğretiyorlar. Sektör o kısımda öyle gidiyor. Yani orada dediğim gibi son kullanıcının çok da anlayacağı, iki klikte halledeceği falan gibi bir dünya yok. Öteki tarafta ise son kullanıcı dünyasında herkes bilir. Hani Apple çok öncüdür bu alanda. Apple'ı taklit eder birçok firma. Ve hani Apple ne yapıyorsa doğrudur, iyidir anlayış vardır. Yani gerçekten de baktığınızda o Apple'ın ürünlerinde bazı istisnalar hariç hani ne yapacağınızı hiç bilmeden kullanmaya da başlasanız bir 10 dakikada anlarsınız. O kadar içgüdüseldir tasarladıkları ürünler. Bu alanda ama son yıllarda olan değişiklik bence birkaç. Birincisi accessibility denen kavram. Yani işte görme engellilerin, duyma engellilerinin kullanabileceği ürünler gitgide ya da ürünlerin accessible olması, erişilebilir sanırım Türkçesi ama erişilebilir olması önem kazandı. Benim gördüğüm en büyük değişikliklerden biri bu. Şirketler hem bu alana çok fazla yatırım yapıyor hem de bunu çok daha fazla önemsiyor. Bu var olan benim en azından gördüğüm değişikliklerden biri. İkincisi eskiden, yani eskiden dediğim bir 15 yıl önce, 10 yıl önce web'ti esas olay. Hani hep telefonlar olsa bile ya da ufak cihazlar ikincil, üçüncül öncelikliydi. Yani son 5-6 yıldır mobile first kavramı çıkmıştı. Hatta bir noktada artık mobile only diyorlar. Bazı firmalar sadece doğrudan mobil uygulamalarına önem veriyorlar. Ya da işte telefondaki web browser'da nasıl gözükeceğine önem veriyorlar. Bu ön plana çıkıyor ve bunun bence hem kullanıcı arayüzüne hem işte dizaynlara, bütün UX'e vesaire etkisi çok büyük. Bu da benim gördüğüm yine, yani bu çok yeni değil, 5-6 yıldır olan bir şey, belki daha uzun süredir olan bir şey. Ama hani gitgide artan bir patern de bu. Şimdi ben hiç şirket kurmuş bir kişi değilim.
Yani 3-3,5 yıl önce dediğim gibi bir dernek kurduk. Orada hani ucundan kıyısından bir şeyleri kurmak, başlatmak, büyütmek ne kadar zor. Bunu birebir yaşadım. Ama bu şirkette tabii daha da zor. Çünkü dernek benim için hani işten geri kalan zamanda haftada 12-13 saat ayırdığım bir şey. İş yani en az 40 saat ayırdığınız bir alan. Ama benim burada nacizane tavsiyem, dediğim gibi bunu hiç yapmamış, tecrübe etmemiş biri olduğumu unutmadan dinlemelisiniz bu tavsiyeyi bence. Birincisi, genel olarak araştırmalara baktığınızda yeni mezun olup bir yerde işe girenle bizim sektörde kendi işini kuranların işte 3. 5. yıldaki maddi net worth denen işte maddi durumlarına baktıklarında bir yere girip çalışanlar ortalamada daha iyi para kazanıyorlar. Bunu şundan söylüyorum. Yani para her şeyi yapın gibi bir şey değil, yanlış anlaşılmasın. Ana motivasyonunuz eğer hani iyi para kazanacağım, işte sıradaki Mark Zuckerberg olacağım falansa bu doğru bir motivasyon değil. Yani bu açıdan veriler en azından bunun tersini söylüyor. İkincisi, daha fazla çalıştıklarını söylüyor. Yine ortalama araştırmalara baktığınızda ortalama kendi şirketini kuran birinin bir yerde girip çalışana göre. O yüzden hani motivasyonunuz tembellik veya daha fazla para kazanma hevesi olmamalı bence. Motivasyonunuz gerçekten o problemi çok sevmeniz, bir şeyleri yaratmak, sıfırdan başlatmanın size çok büyük haz veriyor olması olmalı. Eğer motivasyonunuz buysa, motivasyonunuz doğruysa, bu tarz konularsa bence doğru yerden geliyor. Yani doğru yerden motive oluyorsunuz ve doğru bir noktadan başlıyorsunuz. Bunu yaparken yine yani dediğim gibi kendisi yapmamış biri olarak çevremden gördüğüm yine nacizane tavsiyem olabildiğince fazla kişiden yani sizi eleştirecek, her şey çok iyi gidiyor, yani mükemmel fikir olacak değil de neden çalışmayacağını ya da fikrinizin neden çok iyi bir fikir olmadığını size açıkça söyleyebilecek kişilerle olabildiğince erken konuşmak, fikre çok körü körüne bağlanmamak. Hep hani şey bir laf var, fikir çok ucuz diye. Benzer fikirde belki onlarca yüzlerce insan olduğunu unutmadan hani mühim olanın o fikri hayata geçirmek, o süreci yönetmek, yani motivasyonunuzu zor durumlarda da kaybetmemek olduğunu da unutmamak olmalı bence. Bu şu demek değil, yani herkes her bu fikir çalışmaz ya diyeni dinleyip fikrinizden vazgeçmek demek değil ama bu tarz geri bildirimlerden olumlu veya olumsuz çok şey öğrenmek bence başta önemli. Benim en azından kişisel olarak bazen bu konuda danışan öğrencilerde gördüğüm bir problem, hani kendi fikirlerinin çok bulunmaz, parlak bir fikir olduğunu düşünüyorlar ve hani hiç o konudaki eleştirileri dinlemiyorlar. Hani bir yıl sonra, 2 yıl sonra üzülüyorlar. Çünkü dediğim gibi hani o toz, her şeyin bir Cicim ayı kısmı var. O geçince esas özellikle girişimci olmak, bu belki hayatta her şeyde geçerli ama girişimcilikte çok fazla geçerli. O cicim ayları sonrası hani zorluklar, işte ürününüzü bazen gece gündüz çalışmanız gereken durumlarda o inancı veya o hani azmi koruyup koruyamayacağınız bence çok daha önemli bir kısmı girişimciliğin. Bunu yapmak isteyen, bunu denemek isteyen arkadaşlar herhalde tavsiyem bunların hepsini baştan düşünmeleri olur.